Evet, arkadaşlar şimdi devasa kaydırağa şimdi Umut'la beraber kayacağız. Hemen gösterelim size kaydırağı. Evet, şimdi sıra bekliyoruz. Hazır mısın? Gidiyoruz. Evet. Wow. Çıkışa geldik. Kaç kaç.
Ben de orada.
Evet, çok güzeldi değil mi? Ta yukarıdan kaydık. Umut. Hadi bin, bekliyorum aşağıda. Hadi başla. Evet arkadaşlar, şimdi Umut'u bekliyoruz. Buradan gelecek. Çıkacak buradan şimdi. Geliyor Umut şimdi. Evet, sırada Umut mu var acaba? Aferin Umut'a. Başarabildin sen ya. Vay, Umut yeni bir parkur bulmuş. Harika bir parkur. Evet, buradan çıkıyor. Buradan aşağı inecek. Hadi bakalım Umut. Seni bekliyoruz. Evet, onlardan tutuyorsun. Atla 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 atla. Geç bu tarafa. Evet. Buradan aşağı ineceksin şimdi. Evet, sola sola. Evet, sağa. Ortada. Ortada. Evet, sağa sağa. Az daha sağa. Evet. Evet, ortada. Gel bakalım. Aferin. Umut. Şimdi de buradan çık bakalım. Buradan çıkabiliyor musun? İplerden in aşağıya. Hadi şimdi buradan çıkacaksın. Aferin Umut. Hadi. Hadi başarabilirsin. Hadi başarabilirsin. Önce ayağını atıyorsun. Evet ama elinde tutman lazım ha. Ondan tut elini. Evet. Ayağını koy öbürküne. Ayağını ona koy ayağını. Evet. Elinde tut. Hadi şimdi. Aferin sana. Haydi bakalım. Yanına bir arkadaş daha geldi. Bak nasıl çıkıyor. Bak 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 bak. Oo. Haydi. Haydi oğlum. Aferin. Ama şeylere basmıyorsun sen. Aferin. Oo, Ezmira da gelmiş yanımıza. Ama çok güzel ve eğlenceli bir park değil mi? Baksana, çok büyük. Demin biz bundan kaymıştık.
Arkadaşlar, öğretmenim de izlesin bu videoyu.
Öğretmen de izlesin. Tam söylersin öğretmene, tamam mı? Umut, sen nereden buldun burayı böyle? Neyin içine girdin oğlum sen? Nerenin içine girdin sen böyle?
Muhammed nerede?
Buradan yukarı mı çıkacaksın? Umut? Sen buradan yukarı mı çıkacaksın yoksa?
Baba benim de gelsene.
Ömer Tuğrul aşağı bak. Aşağı Ömer Tuğrul.
Nereye gidiyorsun?
Kaydıraktan kay, gidiyoruz. Biz gidiyoruz.
Ama ben gitmiyorum yukarıya.
O zaman gel yürü.
Anne biraz suyu ister misin bana?
Tamam. Biraz çok oynayınca susadık. Enerjileriniz bitti değil mi?
Ben de içeceğim.
Umut'a da ver.
Canım. Baba bize ne yapıyorsun? Muhammed. Bak.